Merhaba gençler. Bir diğer kazanımımız örnek felsefi metinlerden hareketle çağdaş felsefe filozoflarının felsefi görüşlerini analiz eder. Bunun için e, böyle buyurdu Zerdüşt, bilincin dolaysız verileri üzerine deneme, varoluşçuluk ve bilimsel devrimlerin yapısı adlı eserlerden alınan ya da derlenen metinlerden hareketle filozofların görüşlerinin irdelenmesi sağlanacak. Biz şimdi kitabın konuyla alakalı bölümlerini irdeleyelim. Evet, şimdi kitaptan konumuza devam ediyoruz. yirminci yüzyıl filozoflarının felsefi görüşlerinin analizi. E, metinler verilmiş. Biz bu metinler üzerinden değerlendirme yapmaya çalışacağız. Aşağıdaki metni okuyarak verilen soruları cevaplayınız diyor. Metin hakkında açıklama. Nietzsche'ye göre insan tanımlanmamış bir varlıktır. Gerçek her türden insandan gücü istemesini ve kullanmasını bekler. Güç isteğini kullanan insan buna engel olan değerlerini terk eder ve eğer yerine yenilerini inşa ederse kendini yeniden kurabilir. Bu durum insanın diğer insanlarla ilişkisinde de devam eder. Kendini yenmek üstüne. Sözümü dinleyin. Acaba hayatın sırlarını çözüp köklerine ulaşabiliyor muyuz? Canlının bulunduğu her yerde güç iradesi buldum ve hizmetçinin iradesinde de efendi olmak arzusunu buldum. Daha zayıfın daha güçlüye hizmet etmesi için zayıfın iradesi kendinden daha zayıfa hakim olmaya ikna eder. Fakat o bu isteğe sahip çıkmaz. Küçük büyüğün buyruğuna uyarken daha küçüğüne hakim olmanın keyfini taşır. En büyük de güç iradesi uğruna varlığından vazgeçer. Özveri, hizmet ve sevgi bulunan yerde egemen olmak iradesi vardır. Zayıf olan dolambaçlı yollardan kuvvetlinin kalbine ve kalesine sokulur ve güç çalar. Yaşam bana şu sırrını verdi. Bak, ben kendini daima yenmeye mecbur olanım. Siz değer biçenler, iyi ve kötü hakkındaki sözleriniz ve değerlerinizle yanlışlık yapıyorsunuz. İyilik ve kötülükte bir yaratıcı olmak isteyen, önce bir yıkıcı olmaya ve değerleri yıkmaya mecburdur. Nietzsche böyle buyurdu Zerdüşt. Evet, burada kırmızı ile işaretlenmiş olan kelimelerde güç iradesi ve efendi kavramlarını görüyoruz. Güç iradesi güçlü olmaya yönelik bir istenç. Güç sahibi olmakla alakalı bir irade. Efendi ise yani patron, lider, hakim olmak, kral olmak, sahip olmak vesaire. Bu yönüyle hizmetçinin iradesinde de efendi olmak arzusunu buldum diyor. Yani hizmetçi aslında efendiye hizmet etme arzusunun içerisinde kendisinin de efendi olma arzusu vardır diyor.
Çünkü efendiye hizmet edilir düşüncesine sahip olduğu için hizmetçilik ediyor zaten. Dolayısıyla efendiye hizmet edilir. E, şu an efendi değilim, hizmet ediyorum. Fakat efendi olduğumda bana hizmet edilmesi gerekir. Dolayısıyla efendi olma arzusu bir anlamda hizmetçinin arzusu olmuş olur diyor. Altı çizili ifadede ise daha zayıfın daha güçlüye hizmet etmesi için zayıfın iradesi kendisinden daha zayıfa hakim olmaya ikna eder diyor. E, fakat bu bunu reddeder. Yani bu iradeye sahip çıkmaz. Bu isteğe sahip çıkmaz. Şunu demek istiyor. Kendinden güçlüye hizmet eden, kendinden zayıfın kendisine hizmet etmesi gerektiğine inandığından böyle yapıyordur. Dolayısıyla siz güçlüye hizmet ediyorsanız zayıfın size hizmet etmesine inanıyorsunuzdur. Ama diyor bunun böyle olduğunu söylediğimde bunu itiraf etmez diyor. Yani bu isteğe sahip çıkmaz. Fakat e, zayıfın daha güçlüye hizmet etmesi için zayıfın iradesi kendinden daha zayıfa hakim olmaya e, ikna edilmiştir. Yani neitzsche diyor ki iyilik ve kötülükte bir yaratıcı olmak isteyen önce bir yıkıcı olmayı ve değerleri yıkmayı göze almalıdır diyor. Ortaya yeni bir şey çıkaracaksanız var olanı yıkmanız gerekir diyor kısaca. Tabii kendini yenmek üzerine olan bir metinde neitzsche bunu anlatıyor. Bu metin Böyle Buyurdu Zerdüşt kitabından alınma. Diğer bir metnimiz Bergson'un Şuurun Doğrudan Verileri üzerine. Metin hakkında açıklama. Bergson, insan bilincinin dışsal alem ile içsel alem arasında sürekli etkiye maruz kaldığını ifade eder. İnsan bilincinde süre ve sürüp gitme söz konusudur. Fakat bunlar mekanda gerçekleşmez. Bunlar gibi zamandaş olma ve ardışık olma da mekanda değil, sürede gerçekleşir. İnsan bilinci dışsal alemden ve maddeden izlenimler alır. İzlenimlere zihnin giydirdiği şekiller ve onlara ait düşünceler insana ben ile ilgili bilgi vermez. İnsanın ben durumunu bilmesi için bilincinin içsel aleme yönelmesi ve doğrudan beni kavraması, sezmesi gerekmektedir. Şimdi metni okuyalım. Bize kalırsa meseleyi tamamıyla tersine çevirerek doğrudan doğruya yakaladığımızı sandığımız benin en görünürdeki hallerinin çoğu zaman bizim kendisine verdiğimizi bize iade eden dış alemden alınma bir takım şekiller arasında görülüp görülmediğini sormanın sırası gelmiştir. Çünkü sözü edilen ve maddeye giydirilen şekillerin tamamıyla zihinden geldiğini farz edersek, bu şekillere bu şeylerin rengini bırakmaksızın onlara daima tatbik edilmesi güç görünüyor. O vakit bu şekilleri kendimizi bilmek için kullanırken dış dünya kadrosu içine alınan beni bu dünyanın rengiyle boyanmış görmek tehlikesi vardır.
Hatta daha ileri giderek denilebilir ki eşyaya verilen şekiller tamamıyla bizden değilse madde ile ruh arasındaki bir uzlaşmadan gelmiş olmalıdır. Öyle ki maddeye çok şeyler veriyorsak ondan da bazı şeyler aldığımız şüphesizdir. Böylece dış alemde bir gezinti yaptıktan sonra kendi kendimizi bulmaya bıraktığımız zaman artık ellerimiz boş ve serbest değildir. İç halleri birbirlerinde kaynaşan ve süredeki tevalileri olmayan, yani sürmekte olamayan bene ancak derin bir iç katlanışla erişilecektir. Yalnız bu hale eriştiğimiz zamanlar nadirdir. Nadir olduğu için de her vakit hür olmuyor, çoğu zamanlar kendi dışımızda yaşıyor. Varlığımızda zamandan çok mekanda geçiyor, kendimizden çok dış alemde yaşıyoruz. Düşünmekten ziyade konuşuyor, hareket etmekten ziyade hareket ettiriliyoruz. Hür olarak hareket etmek demek, kendimize yeniden sahip olmak demek. Saf süreye yeniden yerleşmek demektir. Evet, Şuurun Doğrudan Doğruya Verileri adlı eserinde Bergson bunları söylüyor. Bir defa ben kavramı ile süre kavramı ifadesi var. Kırmızı ile yazılan. Ben derken insanın kendi kendinin farkında olma haline, bilince, şuura ben denir. Ee, süre ise aslında zaman. Yani mekanın bir başka boyutu olan e, akıp gitmenin farkında olma algısı zaman. Altı çizili cümle, çünkü sözü edilen ve maddeye giydirilen şekillerin tamamıyla zihinden geldiğini farz edersek, bu şekillere bu şeylerin rengini bırakmaksızın onlara daima tatbik edilmesi güç görünüyor. O vakit bu şekilleri kendimizi bilmek için kullanırken dış dünya kadrosu içine alınan beni bu dünyanın rengiyle boyanmış görmek tehlikesi vardır. Yani diyor ki dışarıda algıladığımız nesnelerin, fiziksel varlıkların algılayan ben ile karıştırılması söz konusu. Yani biz diğer şeyleri, kendi benimizin dışında olan fiziksel varlıkları algılarken kendimizi onlarla, onların açısından görme eğilimine veya yanlışlığına uğrayabiliriz. Bu yanlışlıktan kurtulmamız için benimizin farkında olmamız gerekir. Bu benliğimizin farkında olabilmemiz ise e, iç alemimize yönelmemiz ve bizi dışarıda etkileyen unsurların varlığını şuurumuzdan uzaklaştırarak, yani bir tür odaklanma ve meditasyonla belki elde edebiliriz. Yani bir tür kendi hür benliğimize, iç dünyamıza yönelip bizi etrafımızda etkileyen, dışarıdan gelen, mekandan bize yansıyan unsurları dikkat dışı tutarak ancak şuurumuzun doğrudan doğruya verilerine sahip olabiliriz diyor. Bir diğer metnimiz varoluşçuluk. İki türlü varoluşçu okul vardır. Varoluş özden önce gelir. İyi ama ne demektir bu? Şu demektir. İlkin insan vardır. Yani insan önce dünyaya gelir, var olur. Ondan sonra tanımlanıp belirlenir, özünü ortaya çıkarır. Tasarı insan tepeden tırnağa sorumludur. Gel gelelim gerçekten de varoluş özden önce geliyorsa insan ne olduğundan sorumludur öyleyse. İşte varoluşçuluğun ilk işi de her insanı kendi varlığına kavuşturmak, varlığının sorumluluğunu da omzuna yüklemektir. Ne var ki biz insan sorumludur derken yalnızca kendinden sorumludur demek istemiyoruz. Bütün insanlardan sorumludur demek istiyoruz. İnsan nasıl olmayı tasarladıysa öyle olacaktır. Olmak isteyeceği şey değil, tasarlayacağı şey yani. İstemek deyince bilinçli bir kararı anlıyoruz biz. Aramızdan birçokları için kendi kendine oluştan sonra gelir bu. Bir kitap yazmak, evlenmek isteyebilirim. Ama bütün bunlar irade denen şeyden daha köklü, daha kendiliğinden bir seçmenin belirtisidir. Seçiş. İnsan kendi kendini seçer dediğimizde her birimizin kendi kendini seçmesini anlıyoruz bundan. Ama insan kendini seçerken bütün insanları da seçer. Kendini seçmesi bütün öbür insanları da seçmesi demektir aynı zamanda. Olmak istediğimiz kimseyi yaratırken herkesin nasıl olması gerektiğini de tasarlarız. Hiçbir edimimiz yok ki olmasını zorunlu saydığımız bir insan tasarımı doğurmasın bizde. Bireysel edimler bütün insanlığı bağlar. Daha bireysel bir örnek ele alalım. Diyelim ki evlenmek, çoluk çocuk yetiştirmek istiyorum. Bu evlenme yalnızca benim durumumdan, tutkumdan ya da isteğimden doğsa bile yine de ben bununla yalnızca kendimi bağlamış olmuyorum. Bütün insanlığı da tekli evlenme yoluna sokmaya ve bağlamaya çalışmış oluyorum. Demek ki yalnızca kendimden değil, herkesten de sorumluyum. Kendime karşı sorumlu olunca herkese karşı da sorumlu oluyorum. Seçtiğim belirli bir insan tasarısı kuruyorum. Yani kendimi seçerken gerçekte insanı seçiyorum. Jean-Paul Sartre, Varoluşçuluk. Evet, varoluş ve sorumluluk kavramları. Varoluş, insanın insan olmasını gerçekleştirmeden önce insanı ortaya koyan hareket ettirici prensip. Yani ortada insan yok, insanı insanlaştıracak olan bir malzeme var. Buna varoluş diyor Sartre. Yani özü ortaya çıkaracak olan şey varoluştur. Hani öz dediğimiz şeyi, yani insanın insan olma özünü ortaya çıkaracak olan varoluştur. Çünkü varoluş özden önce olmalı ki yani insan kendi özünü meydana getirebilsin. Kendi özünü seçebilecek ya da oluşturabilecek bir bir şey olması lazım. Buna varoluş diyor Sartre.
Gene sorumluluk aslında yaptıklarından mesul olma ya da yaptıklarından ahlaki açıdan sorumlu olma duygusu. Özgürlüğün sonucu olarak eylemlerin sonucunda ortaya çıkan bir hesap verme bilincine sorumluluk diyoruz. Şimdi insan özgürse sorumlu. Fakat burada kime karşı sorumlu? Kendine karşı, bütün insanlara karşı bir sorumluluk vardır diyor Sartre. Gene altı çizili cümleler, insan kendi kendini seçer dediğimizde her birimizin kendi kendini seçmesini anlıyoruz bundan diyor. Ama insan kendini seçerken bütün insanları da seçer. Şimdi kendi kendini seçmek tabii ki ortada bir kendin olacak, seçen kendin. E bu aslında seçtiğin kendin olmadan önceki seçme eylemini gerçekleştirecek olan potansiyel kendindir. Dolayısıyla e, kendi kendini seçme kavramı teorik olarak bir çelişkilik içerir. Fakat burada biz aslında e, hayatımıza ilişkin kararlar verirken birçok şeyi de belirlemiş oluyoruz. Yani başka insanları da kendimizle alakalı olarak seçiyoruz ve aslında dünyada yalnızca kendimiz varızdır bizim açımızdan. Çünkü diğer bütün insanlar bizim açımızdan şekil alırlar bize göre. Sartre'ın bakış açısına göre her seçim tümüyle diğer bütün her şeyi belirleyen bir sonuca götürür. Yani Sartre'da insanın kendi kendisinin özelliklerini seçerken bunu bir başka varlığın, bir başka gücün belirlemesini reddederek yalnızca insanın kendi özgür iradesiyle kendisini belirlediğini varsayar. Dolayısıyla insan kendi kendini seçmeye mecburdur der. Yani e, hür bir mecburiyet ya da mecbur bir hürlük. Şimdi Thomas Kuhn'un bir metni, Bilimsel Kuramların Değişimi. Olağan bilim deyimi bu denemede kazanılmış bir ya da daha fazla bilimsel başarı üzerine sağlam olarak oturtulmuş araştırma anlamında kullanılmaktadır. Söz konusu başarılar belli bir bilim çevresinin uygulamanın sürekliliğini sağlamak üzere bir süre temel kabul edilen bilimsel ilerlemedir. Aristoteles'in fizik eseri, Lyell'in jeoloji kitapları ve diğer yapıtlar belli bir araştırma alanında geçerli sayılan sorun ve yöntemlerin gelecekte uygulama yapacak kuşaklar için tanımlanmasında uzun süre hizmet görmüştür. Bunu yapabilmeleri iki canlı özelliğe sahip olmalarındandır. Her birisinin temsil ettiği başarı ya da ilerleme, rakip bilimsel etkinlik tarzlarına bağlanmış olanları çevrelerinden koparıp kendilerine çekecek kadar yeni ve benzersizdi.
Aynı zamanda da bir sorunun çözümünü yeniden oluşacak bir topluluğun ilerideki çabalarına bırakacak kadar açık uçluydu. Yani yeni gelişmelere açıktı. Paradigmalar yöntemin sorunsal alanının belli bir zamanda herhangi bir olgun bilim dalı için kabul edilmiş çözüm ölçütlerinin de kaynağıdır. Böylece yeni bir paradigmanın kabul görmesi çoğunlukla ilgili bilim dalının yeniden tanımlanmasını zorunlu kılar. Eskiden ele alınan sorunların bazıları başka bir bilim dalına aktarılabilir veya tamamıyla bilim dışı sayılabilir. Daha önce var olmayan ya da önemsiz sayılan sorunlar yeni bir paradigma ile önemli bilimsel başarıların esası haline gelebilir. Newton'un yaptığı çalışmaların on yedinci yüzyıldaki olağan bilimsel uygulama geleneği üzerindeki etkisi, paradigma değişiminin getirdiği bu tür ince farkların en çarpıcı örneklerinden biridir. Yüzyılın yeni bilimi, Newton daha doğmadan önce maddesel varlıkların özüne ilişkin bir dil kullanan Aristotelesçi ve skolastik açıklamalardan kurtulmayı sonunda başarmıştı. Bir taşın kendi doğası gereği evrenin merkezine yöneldiği görüşü artık bir açıklama değil, sadece mantıksal bir kelime oyunu olarak görülmeye başlamıştı ki gerçekten de bir ilerlemeydi bu. Duyumsal izlenimlerin hepsi renk, tat ve hatta ağırlık da dahil artık evrenin maddesindeki temel parçacıkların boyutları, biçimleri, yerleri ve hareketleri, yerleri ve hareketleri olarak açıklanmaktaydı. Her şeyin temelindeki atomlara bunların dışında kalan nitelikler yakıştırmak hurafe sayılıyor ve bilimin kapsamı dışında bırakılıyordu. Bu yeni bilimsel havayı çok iyi kapan Molière bile bir oyununda afyonun bir tür uyku hapı etkisi yapabilmesini ona uyku verici bir güç atfederek açıklayan doktorla alay etmişti. on yedinci yüzyılın son yarısında birçok bilim insanı ise afyon parçacıklarının yuvarlak biçimleri sayesinde çevresinde döndükleri sinirleri yatıştırdığını düşünmeyi tercih ediyorlardı. Thomas Kuhn, Bilimsel Devrimlerin Yapısı. Olağan bilim kavramıyla kastedilen şey nedir? Bizim bu sürece kadar olan bilim diye bildiğimiz sıradan, normal, devam eden bilim. Paradigma ise e, aslında bilim çevrelerinin olayları algılamak için ortak uzlaştıkları bir bakış çerçevesi anlamına geliyor. Yani devrin ya da çağın bütün insanlarını etkileyen ve bu insanların üzerinde uzlaştıkları bakış tarzı aslında bir paradigma, bir çerçeve Kuhn'a göre. Ve bu paradigma değiştiğinde görünenler de değişmiş oluyor. Yani bakanların bakış biçimi değişince bakanların baktıkları şeylerin algılanması da değişmiş oluyor. Ve dolayısıyla yeni şeyler öğrenilmiş ya da yeni keşfedilmiş bilgiler ortaya çıkmış oluyor.
Thomas Kuhn'a göre. Böylece diyor, altı çizili cümle, böylece yeni bir paradigmanın kabul görmesi çoğunlukla ilgili bilim dalının yeniden tanımlanmasını zorunlu kılar. Eskiden ele alınan sorunların bazıları başka bir bilim dalına aktarılabilir veya tamamıyla bilim dışı sayılabilir. Daha önce var olmayan ya da önemsiz sayılan sorunlar yeni bir paradigma ile önemli bilimsel başarıların esası haline gelebilir diyor. E, zaten e, paradigma kavramının bir tür açılımıdır buradaki ifade. Bizim gördüklerimiz, gördüklerimizin gerçekliğinin nasıllığından ziyade baktığımız biçimi ve bakış açımızı gösteren bir şeydir. Dolayısıyla nasıl bakarsak öyle görürüz. Eğer gördüğümüz şeyi değiştirmek istiyorsak bakış biçimimizi değiştirmemiz gerekir diyor. Yani bakış biçimi değiştikçe görülenler değişir. Çünkü görülenlerin gerçeğinin ne olduğu değil, bizim onu nasıl algıladığımız burada bizi ilgilendiren kısmıdır. Ve paradigma değiştikçe daha önce önemsiz sayılan şeyler önemli olabilir ve daha önce önemli olarak görülen şeyler de tamamen dışlanıp bilim dışı kabul edilebilir. Yani afyonun insanı uyuşturmasının nasıllığıyla alakalı izahı veren örnek, afyonu oluşturan malzemenin atomlarının işte afyonu vücuda aldıktan sonra o siniri, sinirin etrafında dönerek o sinirin etkisini uyuşturduğu ve böylece kişinin rahatlamasını sağladığı gibi bir inancın mesela yeni bir buluşla tamamen değiştiğini görüyoruz. Dolayısıyla bakış açıları değişince sonuçlar ve değerlendirmeler de haliyle değişmiş oluyor. Demek ki aslında bizim bilimsel olarak gördüğümüz şeyler gerçekte gördüğümüz gibi olmayabilir. Veya bugün gördüğümüz gerçeklikler yarın başka şekilde olabilir. Çünkü biz bugün aslında farkında olmadan bir bakış biçimiyle bakıyoruz. Bir bizi etkileyen tüm çağın bize yüklediği bir takım algı e, unsurlarının da etkisiyle bir anlayışla, bir çerçeve, paradigmayla baktığımız için gördüğümüz şeyi o şekilde görüyoruz. Belki bu bakış açımızı değiştirdiğimizde gördüğümüz şey de bir anda değişmiş olacaktır. Ve bu da aslında bilimin bir tür subjektif bir, belki bireysel bir subjektiflikten söz edilmeyebilir ama burada bir uzlaşılmış subjektiflik var. Yani herkes aynı yanılgı üzerinden hareket ettiğinde e, hakikat ortaya çıkmış olmuyor. Belki de e, toplumsal bir yanılgı söz konusu.
Yani yanılgı da de, demeyelim de bir e, eksik algılama. Sonuçta bakış açısını değiştirince başka şekilde algılıyorsan oradaki algıladığının gerçekliği tartışılmış olacaktır. Görüldüğü gibi Nietzsche'nin e, böyle buyurdu Zerdüşt'ünden alınan bir metinle e, güç ve irade kavramlarını, şuurun verileriyle alakalı Bergson'un e, insanın kendisini anlama özelliğini e, ve gene Sartre'ın varoluş ve öz diyalektiğini ve Kuhn'un bilimsel devrimlerin yapısı bağlamında paradigma kavramını okuyarak bu dönemin felsefi anlayışı ile alakalı çok özet bazı değerlendirmelerde bulunduk. Dolayısıyla bu kazanımımızı burada bitirmiş oluyoruz.